Evet. Merhaba Kırmızı Kamera izleyicileri. Arkadaşlarım ve diğer tanımadığım insanlar. Evet, bugün şu anda <laughs> K Y K'dan kurtuluyoruz. Ama e, nasıl kurtuluyoruz? Şimdi son bir final kaldı. Mühendisliğe giriş cart curt dandik bir şey sanırım. Girip göreceğiz. E, ondan sonra saat üç beş arası sınav. Şu anda saat ikiye yaklaşıyor. Bir saatte gitsem girsem hallederiz. Oradan saat sekiz buçukta Harem'de otobüsüm var. üç saatte de oraya yetişiriz desek gayet kafi. Ee, şimdi okula gidince bir belki yemek yerim. Belki bir şey var. Ha, belki değil. Kütüphaneye bir kitap bırakmam gerekiyor. Onun günü geçecek yoksa. Kitabı da bitiremedim. Şiir kitabıydı. Ee, Şiirlerle İstanbul. Evet öyle. Görüşürüz ilerleyen saatlerde. Şu anda da evet e, şeye doğru çıkıyoruz. Arka çıkışına doğru. Ee, bir İTÜ Store'a bakacağız. Hediyelik giderken İTÜ merch'ü alalım değil mi arkadaşlar? Yani işte İTÜ baskılı hediyelik reklam. Boşuna mı geldik İTÜ'ye? Yanımızda Ceylan var. Kanka sınav hakkında sınav hakkında ne düşünüyorsun?
Baba tahliye. Kolay olur ya. Rahat.
Kolay olur. Geçeriz.
Soruları da şey yaptık zaten. <laughs>
Hayda, bir tanıdık sayesinde değil mi?
Bağlantılarımız vardı.
Neyse arkadaşlar, e, şimdi sınavımıza girip defolup gidiyoruz, İTÜ'den kurtuluyoruz. Hadi. Şimdi geldik sınıfa, valizimizi koyduk oraya. Bizim size birini tanıtacağım. Bize kendinden bahset.
Yok, öyle çıkmak istemiyorum.
Çıkacaksın abi, çok geç.
Sınava geldim gideceğim.
Duyulmuyor abi. <laughs> Bağır biraz.
Sınava geldim gideceğim. Rahat bırakın beni.
Adam hayattan bıkmış ya. Neyse. Herkes son sınavı bekliyor. Şu anda son kez, yani bu dönemlik anen koptu. Neyse, nerede kalmıştık? Son defa İTÜ stadında e, yemek yiyeceğiz. Yanımızda Ceylan var. Kanka, oynanan spor hakkında ne düşünüyorsun?
Çok stratejik.
Değil mi? Bayağı.
Fazlasıyla stratejik bir oyun. Ne oluyor?
Amerikan futbolu.
<laughs> Adam dövdüler.
Abi bu şu an şey e, Toplan İTÜ karşılaşması varmış. Öyle işte. Haydi bastır İTÜ. Sanırım <laughs> kanka siyahlar İTÜ işte ya.
Hangisi kanka?
Şu sol taraf bizim.
Niye oğlum tribün desteğini alırdık sağa geçsek?
Ya oğlum oraya kim çıkacak? Millet oraya geçmiş işte.
Şimdi Ceylan'a Langırt'ta bir çakacağım.
At at topu at hadi.
Gitmeden mi benim yokluğumu hissetmesin İzmir'de diye, bir ay yoklukta kalmasın diye bir çakacağım bir. Bir aylık çakacağım kanka.
Topu at. Topu at dostum.
Bir aylık çakacağım. İzle bak, golü izle. Langırt'ta Ceylan'a çaktıktan sonra son kez <laughs> iti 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 yemekhaneye geldik.
yirmi fark attım, utanmıyorum.
Burada bir yemeğimizi yiyeceğiz. Yemekte tavuk falan bir şey vardı işte ya. Ha, burada İTÜ yemekhane arkadaşlar. Normal. Bildiğiniz yemekhane. Yemekte de tavuk mavuk bir şey var herhalde. Çekerim şimdi. Yemeğimiz burada. Soğan, soğanlı makarna yani direkt içine soğan sosu mu ne atıyorlar? Direkt soğan tadı. Ee, tavuk, patates, çorba, bir de meyve suyu vardı. Yemeği bize kaç puan veriyorsun?
on üzerinden sıfır nokta yedi.
O da maksimum diyorsun.
Şunun için o da. Seviyoruz. Çok.
Tamam mı? Evet, e, şu anda son kez puandan çıkıyoruz. İTÜ'yü buradan noktalıyoruz. Şimdi otogara gidiyoruz. Evet öyle. Marma, e, M iki oradan iki durak daha Marmaray. Sonra gidiyoruz. Ceylan'ı saldık. Kütüphaneye geldim. Şu kitabı e, vermeyi unuttum. Şimdi onu verip direkt koşa koşa metroya. İnşallah bir geç kalma durumu olmaz. Saat, saat yediye çeyrek var. <clears throat> Bir buçuk saatte varırım herhalde rahat rahat diye düşünüyorum. Ya burası da Haliç işte. Şimdi işte üç durak sonra Yenikapı'da ineceğim. Oradan da Marmaray. Oradan da ya iki ya üç durak. Üsküdar, sonra otobüs. İnşallah yetişiriz. Üsküdar'daki belediye otobüsüne yetişebilirsek sıkıntı yok. Geçen bir ara taksi yapmak zorunda kalmıştım. Evet, şimdi M ikiden indim. Marmaray'a gidiyordum. Şu karşıdaki <laughs> merdivendeydim. Bozuldu. Ee, sonra buna geçtim. <laughs> İki dakika kaybettik valizle inerken falan filan. Her neyse. Şimdilik yetişeceğiz gibi duruyor. Bakalım Marmara'yı çok beklemezsek güzel olur. Şimdi geldik. İstasyon biraz kalabalık. Ee, ne çalan bir abimiz var. Ha bir de bugün kandil arkadaşlar.
Marmaray da geldi. Hadi biniyorum ben. Ee, Marmaray'da denizde gözükmüyor. Haberiniz olsun, biraz hayallerinizi kırmıştım. Kırmış oluyorum ama öyle. Ha bu arada e, <laughs> Üsküdar şu şekilde görünmüyor. Şöyle. Şu işte öyle görünmüyor. Ee, biraz hayalinizle oynadık. Her neyse. Bakın şurası da Dolmabahçe. Yani görünmüyor ama orada Dolmabahçe. Evet, otobüse binmiştim ama indim. Niye? Çünkü daha otobüse var. Ben de yürüyerek vakit geçsin diye bir on beş yirmi dakikalık falan bir yürüyüş yolum var. Deniz kenarından yürüyeceğim bakalım. Evet, yetiştik. Yine iyiyiz. Ha, e, şeye geldik, otogara geldik. Şimdi otobüsü bekliyorum. Bayağı da erken gelmişiz yani, daha yirmi beş dakika falan var. Bayağı erken gelmişiz. Şey gelir de bineriz. Vallahi ilginçtir. Saat yirmi yirmi yedi. Hala otobüsümüz gelmedi. yirmi otuzda normalde çıkmamız gerekiyor. Bakalım. Ee, saat yirmi otuz dörtte geldi otobüsümüz. Ben Turizm. beş dakika geciktik. Allah bilir ne zaman kalkarız. Evet. Bindik. Uykum var. Daha doğrusu yok. Şimdi uyumak için bir Minoset atacağım. Bakalım inşallah işe yarar. Saat beş sıfır yedi. Ee, ikinci molayı verdik. İlk molada çekmedim sizi. Unuttum. Her neyse gidiyoruz. Birazcık uyuyabildim Minoset attıktan sonra. İyi geldi. Antep'te görüşürüz. Benim mekan. Ve evet, sonunda geldik, ulaştık. Saat dokuza çeyrek var. Çıtırdan bir erken geldik, kırk beş dakika falan. Güzel. Geç geldin acısını çıkardı erken gelerek. Şimdi otogarda oturuyorum. Birazdan da giderim artık.